Big Things veya Mr. H. Görüşürüz. Mr. H.
Aha.
Was.
Oğlum adamın günahına girdik be.
Da kırmızı.
Ben verdim ya Mr. H'e.
Kırmızı bu arada.
Aha.
Abi ya.
Abi ben Muhammed'den şüpheleniyorum ya. Abi.
Verin de gitsin.
Abi çok kurcaladı ya.
Aha.
Değil abi, haklı çıktı.
Oğlum, Gene günahına girdik.
O bu sefer o.
Gerçi
Kim gitti? Muhammed mi gitti?
Değil abi o ya.
Değil. Bak.
Ben Muhammed derim ya.
Bu değilse kırmızı bu arada.
Aga be.
Bu değilmiş.
Muhammed'i de gene güzelim çocuğu.
Ethan.
Abi ilkinden de bulursak var ya.
Görüşürüz Ethan. Görüşürüz.
Aha.
Imposter değilmiş.
Kia'ya ver, Kia'ya. Yolla aşağı. Yolla yolla Kia'ya.
Vallahi- Ege'ye güveniyorum. Ben de Kia'ya yapıştırdım.
Matkapçı.
Bakayım.
Abi ne saçmalığı. Manyak mısın ya?
Oh. Oh.
Aha.
Arda abim, Arda abim.
Ben net bir şekilde Ege değilse var ya.
A few moments.
Adammış.
Ben dedim abi sen en başta demedim mi Big Thing diye. Yok efendim şu.
Net bir şekilde Ege değilse var ya.
Ben senin içine böyle giriyorum. Güvenmiyorum.
Ne oluyor oğlum?
Arkadan kim direkten bastı be?
Ne oldu?
Niye çıktı direkten?
Batuhan mı bastı?
Yanlışlıkla bastı.
Yazık kafana.